Bu bölge biliyorsunuz arıcılıkla birlikte tarımın da çok faal olarak yapıldığı bir bölge. Her iki tarafında mücadelesi var zararlara karşı. Bu zararlara karşı yapılan ilaçlamalar da aynı ana denk gelebiliyor. Tam çiçek zamanı atılan ilaçlamalar arının da tam çiçeğe konacağı zamanlar. Maalesef arılar çok sıkıntı yaşıyor.
Evet.
Bununla ilgili ilçe tarımların veya il tarımların yaptırımları nelerdir?
Şöyle, biz Köyceğiz nezdinde ben örneğimi vereyim öncelikle.
Evet.
Biz Köyceğiz'de yaklaşık 3-4 yıldır bu konuda çok ciddi yol kat ettik. Çünkü bölgemiz çok yoğun bir narenciye bölgesi. Aynı zamanda videomuzda belirttik, ben bu konuda çok hassasım.
Evet.
Türkiye'de en çok arıcılığın yapıldığı ikinci yer. Küçük olmamıza rağmen. Yani bu demek oluyor ki her evde en az 2 tane 3 tane de olsa kovan var demek. Şimdi hem narenciye ve hem arıyı aynı anda yaşatabilmemiz için bizim ilaçlama dönemlerinde önceliğimiz arı olmak zorunda. Çünkü neden? Polenizasyonu sağlayan arı. Eğer bugün burada portakal alabiliyorsak, limon alabiliyorsak, mandalina alabiliyorsak bunu sağlayan, polenizasyonu sağlayan arılar sayesinde yapıyoruz.
Evet. Halbuki o verilen ilaçlardan kat kat daha aşılamayı daha iyi yapan arılar.
Evet. Ve zaten ziraat mühendisi arkadaşlarımızla yaptığımız istişarelerde günün en yoğun sıcak olduğunda, güneş zamanında atılan ilaçların ciddi bir kısmı buharlaşıyor zaten. Bunu biz genelde denetimlerle ya gün ağarmadan ya da gün batımında. Yani güneş olmayacak, arı uçmayacak. Bizim ilaç atacağımız zamanlarda. Atarsa ne olur? Biz Köyceğiz olarak atması halinde vatandaşla ilgili ilk önce yasal prosedür tutanağımızı tutuyoruz.
Evet. İlacı atan çiftçi.
Tabii. Tabii çünkü biz ilaç başlamadan bir hafta önce ilanlara başlıyoruz.
Çiftçi için.
Muhtarlıklara, çiftçilere, ziraat odasına, birliklere, belediye nezdinde anonslarımızı yapıyoruz. Camilerden anonslarımızı yapıyoruz. Kendimiz ilçe tarım müdürlükleri mesaj atıyoruz. Bakın işte 1 Mayıs'tan 30 Mayıs'a kadar çiçeklenme dönemidir.
Ne güzel ya.
Bu dönemde gün saatlerinde, yani güneş dünyayı ışıttığı sürece ilaç atamazsınız.
Battıktan sonra.
Sabah 6.30-7'ye kadar, akşam, tabii bu benim bahsettiğim Mayıs'ın başı içinde. Şu an biraz daha genişledi.
Evet. Geçti.
Akşam 8'e kadar. Bu saatler dışında istediği saatlerde ilacını atabilir. Çünkü arı çiçekte olduğu zaman su tanesi bile atsak, bakın burada bizim çiftçilerle anlaşamadığımız nokta şu. Ben su atıyorum diyor. Arının zaten büyüklüğü bir su tanesi kadar. Siz su tanesini çiçekteyken atsanız bile arı ölür.
Evet. Bu da çok önemli bir konu.
Tutanağımızı tutuyoruz. Kabahatler kanununa göre ceza işlemimizi yapıyoruz. Artı hasat döneminde de ilacı atan vatandaştan numune alıyoruz. Kalıntılı ilaç var mı? Yok mu? Yasaklı ilaç kullanmış mı? Kullanmamış mı?
Kullanmamış mı?
Çünkü bu konuda yasal çerçevede hala bakanlığımızın yaptığı çalışmalar devam ediyor. Temennimiz bir an önce tamamlanması ve arıların en azından ilaçlamadan kaynaklı ölmemesi. Biz ne kadar yasaları harfiyen uygulamaya çalışsak da tarımsal üretim yaptığımız için, örneği siz ayçiçeğinden, kanoladan verdiğiniz için geçen sene Konya'da tatsız olaylar oldu.
Evet.
Alan çok geniş. İlçe Tarım Müdürlüğü'nün tamamına hükmetme şansı yok. Bunu biz ancak nasıl sağlayabiliriz? Öncelikle okullarda arıcılıkla ilgili geniş bir bilinçlendirme çalışması. Bu bizim olmazsa olmazımız.
Evet.
İki, çiftçilerin bu konuda ciddi manada bilinçlendirilmesi.
Bilinçlendirilmesi gerekiyor.
Çünkü bugün Köyceğiz'de biz bu duruma kolay gelmedik. Yani yıllardan beri Ve bu sene inanın önceki yıllara göre çok az devriye attık.
Evet.
Yani sahada gezmemiz lazım ama şimdi şöyle düşünün. 5000 dönüm bir narenciyenin ekili olduğu ovayı düşünün. Benim ilçe tarımın diğer arkadaşlarımın, yani biz 25-30 teknik personelin sahada aynı anda 5000 dönüm, 10.000 dönüm araziyi kontrol etme şansımız yok. Burada da birazcık çiftçilerin vicdan muhakemesine kalıyor. Yani onların şunu bilmesi lazım. Sonuç itibariyle yeryüzünde yaşayan tüm canlıların Rabbimiz tarafından yaşama hakkı vardır. Evet. Nasıl ki ben Mustafa olarak bu dünyada yaşayabiliyorsam bu arıların da yaşama hakkı var. Biz onların her şeyinden faydalanıyoruz. Onun için bizim onların yaşam haklarına saygı duymamız gerekiyor. İlaç attığınız zaman, bakın 2 senedir bizim ilaçlama dönemimiz Ramazan ayına denk geliyor. Yani siz oruç tutuyorsunuz ama ilaç atıyorsunuz. Arıyı öldürüyorsunuz. Yani bir yandan ibadetinizi yapıyorsunuz, bir yandan evet şimdi işte
Bir yandan da katliam yapıyorsunuz. Bunun farkında değiller belki de. Aslında bu şekilde tüm çiftçiler bilinçlendirilse eminim ki onlar da bu konuda daha duyarlı olacaklardır. İnşallah ileriki yıllarda bu konuları hiç konuşmayız.
temennimiz. Ama şöyle bir güzel durum var. Her geçen sene bir önceki yıla göre daha tecrübe sahibi oluyoruz.
Daha iyi.
Mesela Tekirdağ, Trakya bölgesinde biz bunu daha fazla aşmaya başladık.
Evet.
İlçe tarımlar çiftçiye yoğun kontrol yapıyor. Bu sene Çeltik'te geçen seneki tatsız olaylardan sonra ilçe tarımın belirlediği kotalar vardı. Bize oradan randevuyla yer alan arıcıların dışında hiçbirine rapor yazmamamız yönünde bildirim geldi. Biz arıcıları o konuda uyardık. Gitmek isteyen arıcılara izin vermedik. Bu demek oluyor ki herkes lokalle kendine önlem alıyor.
Herkes
Ama burada gene söylüyorum. Biz ne kadar yasal düzenleme yaparsak yapalım her şey çiftçiyle bitiyor. Çiftçinin bilinçlenmesi gerekiyor.
bilinçlenme. Bilinçlenme.
Yani bu şöyle bir problemimiz vardı geçmiş yıllarda. Denizli'nin Çal ilçesindeki üzüm üreticilerimizden yoğun bir şikayet vardı. Özellikle Muğla arıcılarına. Sebebi de şuydu. Sizin arılarınız bizim üzümlerimizi yiyor. Bakın anatomik olarak ben veteriner hekimim. Anatomik olarak bir arının, bal arısının üzümü yemesi mümkün değil.
Üzümü delmesi mümkün değil.
Yaban arısı üzümü deler, oradan çıkan şireye bal arısı gider. Şimdi biz bunu çiftçiye anlata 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 şu anda biraz daha kırdık.
Köyceğiz'de açtık.
Tabii biz bunu açtık.
Köyceğiz'de açtık.
Çünkü bakın böyle bir şey olamaz. Yani hep şu sorulur. Ya arı üzüm yedi.
Mümkün değil.
Mümkün değil.
Mümkün değil.
Yani bilim bu konuda hata yapmaz.
Şimdi ilaçlama dedik. Tabii ki zirai ilaçları konuştuk. Bir de arıcıların kullanmış olduğu ilaçlar var. Kalıntı yapan ilaçlar, yapmayan ilaçlar, bakanlığın izni dahilinde veya izni dahili olmadan kullanılan ilaçlar var. Atadan gelen bir alışkanlıktır. Bir türlü biz bu konuyu aşamadık. Bir türlü de önüne de geçemiyoruz. Bunun bir yaptırımı var mı? Arıcılara bu konuda tavsiyeniz neler olabilir?
Şimdi bunun bir yaptırımı var aslında. Yani bizim ulusal kalıntı izleme programı kapsamında dönem dönem üreticilerden aldığımız bal numuneleri oluyor. Eğer ki bunda kalıntı çıkarsa mevzuat diyor ki Yüksel Turan'ın 10 tane tenekesinden aldığı numunede antibiyotik çıktı.
Evet.
Onunu da alıp imha etmemiz gerekiyor. Şimdi böyle bir durumda üreticilerimiz çok zor durumda kalabilirler. Bizim arıcılıktaki en büyük problemlerimizin başında aslında sizin söylediğiniz bu konu geçiyor.
Evet.
Yani evet bu bilgilendirme, arıcı nasıl olur, arıcı neler yapabilir de ama ilaçlama konusunda bizim şöyle bir zaafımız var. Maalesef yaptığımız yanlış ilaçlamalardan dolayı ballarımızda kalıntı çok fazla. Dünyada arı popülasyonu olarak en büyük ikinci ülkeyiz dünyada. Çin'den sonra ikiyiz biz. Ama bal ihracatına baktığımız zaman 30 milyon dolar.
Çok az. Yani şöyle söyleyeyim.
Belki sıralamaya ilk 3'e 5'e giremiyoruz.
Hayır, giremiyoruz.
Evet.
Köyceğiz'in bir köyü kadar bile değil ihracatımız. Köyceğiz'in bir köyü kadar. Koca Türkiye'yi düşünün.
Ne kadar vahim bir durum aslında.
Çok vahim. Nedeni de ne? Bilinçsiz yaptığımız ilaçlamalar. Örnek veriyorum. Arıcımız bakanlıkça ruhsatlı ilacı kullanıyor ama üzerinde yazıyor. Bal hasatından 20 gün önce bunu kullanmayı kes diyor. Ama Ahmet amcam, arıcı Ahmet amcam Afyon'dan bir hafta sonra buraya Çam'a gelecek. Kıran'a girecek veya Köyceğiz'de Panguluz'a girecek. Çam bölgesinde arısını getirecek. Basıyor ilacı.
Toplu bir mücadele.
Toplu mücadele, biz geçen yıllarda bunu Muğla ilinde denedik. Kısmen başarılı olduk. Neden kısmen? Çünkü biz Türkiye'deki hemen hemen her bölgeden arıcıyı misafir eden bir il konumundayız. Şimdi biz Muğla'daki arıcılar için biz bu şartı koymuştuk. Ancak dışarıdan gelen arıcılar ilaçlama yapmadığı için biz kısmen başarılı olduk. Bunun Avrupa'daki örneklerine baktığınız zaman ben bir veteriner hekim olarak araştırdığımda şu sonucu gördüm. Başarılı olan ülkeler var ama %100 başarılı değiller. Onu belirteyim. Yani hani çok keskin, çok böyle %100 başarılı olan hiçbir yer yok.
Evet.
Bir, gezginci arıcılık yapmıyorlar. Sabit arıcılık, konvansiyonel arıcılık yok. İki, toplu mücadele yapıyorlar. Yani bizim burada bölgesel değil de Türkiye genelinde yapacağımız bir mücadele sonucunda bunda başarılı olabiliriz. Nasıl başarılı oluruz? %80, %90 ama başarılı oluruz.
Başarılı olur.
Sonrasında bu merdiven altı diye tabir ettiğimiz ilaçları kullanmamış oldular. Bakın neler neler çıkıyor ballarda.
Evet.
Mazotundan tutun. Antibiyotik zaten gırla. Özellikle zirai ilaçlardaki pestisitler, zehirler. Ya zehiri siz yeryüzünün en mükemmel gıda ürününü üretiyorsunuz.
Yıkanamayan bir ürünü
Evet. Yani o ürünü üretiyorsunuz. Ömür boyunca bozulmayan ürünü üretiyorsunuz ama içinde antibiyotik var. Ama içinde zehir var.
yine bilince geliyor aslında.
Evet.
Çiftçiler nasıl bilinçlenecekse arıcılarımızın da bilinçlenmesi gerekiyor. Biraz önce yine cümleniz arasında ille Türkiye'ye kıyaslamaya gittiniz. Dünya, Türkiye ve Köyceğiz olarak veya Muğla Köyceğiz olarak bir kıyaslamaya gitmiş olsak, ülkemizdeki arıcılık ve ilimizdeki arıcılık ne boyutta?
Şu anda ülkemizdeki arıcılık aslında olması gereken yerde mi? Tam olarak değil. Yani arı popülasyonu ve arı sayısı olarak iyi bir konumdayız. Ancak verim anlamında çok verimli olduğumuz söylenemez. Şu son 2-3 yıldaki mevsimsel değişikliklerle birlikte ortalama, Türkiye ortalaması tahmini söylüyorum, net olmamakla birlikte 4 ila 6 kovana bir teneke bal düşmüş durumda. Normalde bizim bu kadar iyi bir arı ırkıyla, çünkü yeryüzündeki çoğu arının merkezi Anadolu'dur. Anadolu'dan çıkan ırklardır. Yani Anadolu arısının ırkı yurt dışına çıkmıştır. Orada melezlemelerle diğer ırklar oluşmuştur. Ama ne hikmetse bizim arıcılarımızın dışarıdaki arı ırklarına karşı bir ilgi alakaları vardır.
İlgi, alaka, hep özenti.
Zaman zaman evet, zaman zaman görürüz forum sitelerinde işte şu ana arı çok iyi, şu benim olmazsa olmazım şudur. Siz hangi bölgede arıcılık yapıyorsanız o bölgenin arısıyla çalışacaksınız. Siz getirir Muğla'da Kafkas ırkıyla çalışırsanız hiçbir zaman başarılı olamazsınız.
Evet. Bu çok önemli bir.
Başarılı olsanız bile bölgedeki arıcıları baskılamış olursunuz. İşte bizim arıcılıktaki başarısız olma nedenlerimizden biri bölgesel olarak bölge arısıyla çalışmamamız. Muğla Anlamına baktığınızda Muğla'da arıcılığı çok iyi yaptığımız söylenebilir mi? Kısmen. Çünkü biz arıcımıza hep şunu söylüyoruz. Biz arıcıyız. Biz balcı değiliz. Bizim tek işimiz bal değil. Bakın 3 yıldır çam balı üretemediğimiz için Muğla'daki arıcılarda ciddi bir ekonomik problem var. Çünkü bizim arıcımız şöyledir arkadaşlar. Anadolu'yu gezer, arısını güçlendirir, çam balına Muğla'ya gelir. Bu normalde bizim kitaplarda, okullarda gördüğümüz arıcılığa uygun değildir aslında.
Yıllardır beri öğrendiğimiz, evet.
Yani arıcı bir yere gidiyorsa oraya kar etmek için gitmelidir. Ama buradan arıcı Afyon'a gider, kovanlarını doldurur, sonra buraya gelir çam balı almaya.
Gelir çam balı.
Ama bal yoksa?
Peki burada bal dedik, hep baldan konuştuk. Aslında birçok arı ürünü var.
Evet.
Bunların başında polen, propolis, ne bileyim arı sütü, arı zehri, mum, daha apiterapi, buna benzer birçok aslında arının ürünü var.
Evet.
Maalesef geleneksel arıcılıkta bala endekslenmiş durumda arıcılarımız. Şimdi balın tebliğatı var, bal tebliği var.
Evet.
Arı zehri ve arı sütüne yönelik bakanlığın yayınlamış olduğu bir tebligat var mı?
Yok. Herhangi bir tebliğimiz yok.
Yok. Tebliğ yok.
Bununla ilgili bizim Muğla İl Tarım Müdürlüğü bünyesinde bakanlıkla ve Sağlık Bakanlığı'yla birlikte çok ciddi bir çalıştay yaptık arı zehriyle ilgili. Yapılan çalıştayda bir sonuç çıkmadı. O çalıştay üzerinde çalışmalar devam ediyor. Herhangi bir yasal bir prosedürü şu anda maalesef bulunmamakta. Bu bizim için acı bir durum çünkü siz bir ürün üretiyorsunuz. Mevzuat olmadığı için yolda yakalanması durumunda bunun arı zehri olduğunu kanıtlayamazsınız.
Sıkıntı. Evet.
Aynı şekilde arı sütünü kısmen kanıtlarsınız. Çünkü arı sütü bellidir. Polen de belli. Polen demişken Köyceğiz'den küçük bir örnek vereyim. Ben buradan arıcı kardeşlerimize, arıcı dostlarımıza seslenmek istiyorum. Biz arıcıyız, biz balcı değiliz. Bal sadece arıdan aldığımız bir üründür. Köyceğiz'de Dövüşbelen köyümüz sadece tek başına geçmiş yıllarda 70 tona yakın polen üretimiyle Türkiye'de liderdir.
Polen ürünü. Ne güzel.
Sadece iş yükü biraz fazladır. Fazla çalışmak gerekir. Arı gibi olmak gerekir. Ama maddi olarak ciddi bir gelir getirir.
Gelir dediniz, yine aklıma geldi. Bu arı ürünlerini pazarlamada maalesef arıcılarımız çok sıkıntı yaşıyorlar. Çünkü maliyetler arttı. Günümüz şartlarında mazotun durumu ortada. Şeker aldı başını gitti. Bütün bunlara karşılık arıcının maliyeti de katlandı. Hatta 3 katı oldu. Buna rağmen arı ürünleri hala yerinde sayıyor. İlçe tarım veya il tarım olarak veya bakanlık olarak arı ürünlerinin pazarlamasına yönelik kooperatifleşme olabilir, bir yerler yönlendirme şeklinde de olabilir. Herhangi bir çalışma var mı?
Arı ürünleriyle ilgili Muğla Arıcılar Birliği ve Muğla İl Tarım Müdürlüğü bir proje kapsamında Güney Ege Kalkınma Ajansı'ndan ciddi bir maliyetle, şu anda miktarını hatırlamıyorum, apiterapi ürünlerinin işlenmesi ve pazarlaması konusunda bir proje onaylandı. Burada propolisin işlenmesi, işte arı zehrinin işlenmesi var ama mevzuatımız yok, o sıkıntı.
Evet.
Polenin, arı sütünün, bunların orada paketlenip satışıyla ilgili. Benim buradaki en büyük hayalim Köyceğiz'le ilgili. Burada 5. yılım benim. Burada ciddi bir kooperatifleşme.
İnşallah.
Çünkü önümüzde Konya'daki bir Torku örneği var bakın. Üreticilerden oluşan ve sadece üreticilerinin ürettiği ürünü satan.
Mesela arıcılardan çok yoğun bize talep gelir. Ya Torku niye bal işine girmiyor? Biz gerekli görüşmeleri yaptık. Torku'nun kendince haklı olduğu bir prensip var arkadaşlar. Diyor ki ben üreticimin ürettiği ürünü satarım diyor. Eğer benim üreticim bal üretmeye başlarsa diyor, ben o zaman Köyceğiz'in arıcısından da bal alırım diyor. Çok mantıklı. Bakın kendilerince bir duruşları var. Arıcılıkta en önemli ikinci yer Köyceğiz dedik. Köyceğiz'de bir kooperatifin olması
Bu arada pardon, parantez açacağım. Birinci olan yer neresi?
Milas.
Milas. Yine Muğla.
Tabii. Muğla.
Evet.
Aslında ilk üç şöyle değişiyor. Adana, Kozan, Milas, Köyceğiz, Marmaris geliyor. Bu sıralama işletme sayısına ve kovan sayısına göre ara ara değişiyor. Köyceğiz hiç bir olmadı ama Kozan bazen işletme sayısı anlamında Köyceğiz'in bir üstüne çıkabiliyor ama Milas'ın üstüne çıkamıyor.
Evet.
Milas kovan sayısı ve koloni bazında Türkiye'de en büyük birinci ilimiz. İkinci Köyceğiz.
Maşallah.
Ama burada şöyle bir örnek vereyim. Ben Milas'ta da görev yapmış bir memur olarak Milas'ta 132 köy var.
Köyceğiz'de.
Köyceğiz'de 23 mahallemiz var. Yani baktığınız zaman biz onların neredeyse 6'da birinden daha küçüğüz. Onun için bizim için bu rakam çok yüksek.
Çok daha büyük.
Kooperatifleşme dedim. Benim Köyceğiz için en büyük hayalim güzel bir kooperatifimizin olması. O zaman üreticiler de bilinçlenir. Şimdi üretici ürettiği ürünü hak ettiği değerde satmadığı için ciddi manada üretimde bir düşüş yaşandı.
Sıkıntı yaşıyor.
Yani biz bu sene Muğla'daki tüm ilçelerdeki veteriner sağlık raporlarını bir filtreledik. 2021 yılı Mayıs ayı 20'sine kadar 3000 tane arıcı il dışına çıkmış. Bu sene 2022 Mayıs ayının 20'sine kadar 1300 tane arıcı çıkmış. Bakın sayı yarı yarıyadan azalmış.
Ne kadar? Yarı yarıya düşmüş.
Yani rakamsal olarak bu her şeyi gösteriyor aslında. Üretimin ne kadar düştüğünü. Bu haliyle bizim çam döneminde üretilecek balı da gösterecek. Yaylada üretilecek poleni de, yayladaki bizim arıcılarımızın ürettiği ayçiçek balını da çiçek balını da etkileyecektir yani.
Evet. Proje dediniz. Projeden aklıma genç girişimci projesi, arıcılık projeleri, ne bileyim arıcı desteklemeleri, arı kredileri. Bununla ilgili bakanlığın yapmış olduğu büyük çalışmalar var.
Evet.
Büyük desteklemeler var. Hem hibe şeklinde hem kolay ödenebilir uzun vadeli krediler.
Evet.
Tabii ki bakanlığın istediği güzel bir proje, ayrıntılı bir proje. Yine makine ekipman desteğinde %50 hibeli vermiş olduğu projelerimiz var. Bu projelerin hazırlanmasında ilçe tarımın rolü nedir? Veya ilçe tarım ile arıcının, üreticinin veya girişimcinin bir ilişkisi, bağı olmak zorunda mı, olacak mı?
Evet. Şöyle, <clears throat> öncelikle mesela arılı kovan desteklemesinden başlayalım. Bizim bakanlığımızın temel kuruluş felsefesi şudur. Üretilebilirliğin sürdürülebilirliği. Yani üreticinin sürdürülebilir bir üretici olmasını isteriz. Yani siz bugün arıcılık yapıyorsanız devamlılığı için.
Devamlı olması için.
Sürdürülebilirlikten kastımız odur. Bunun için de ne yaparız? Sizi teşvik ederiz. Şimdi arılı kovan desteklemesi vardır. 2021 yılında biz kovan başına bakanlık olarak 20 TL bir arılı kovan desteklemesi verdik. Yani 100 kovanınız varsa 2000 lira arılı kovan desteklemesi alırsınız.
2000 TL. Aynı buzağda inekte olduğu gibi, koyunda olduğu gibi.
Tabii bunda da olmazsa olmazımız kayıt altında olmanız ve bağlı bulunduğunuz il ilçe müdürlüğünden oturum iznini almış olmanız. Yani tabii.
Yine plakanın önemi aslında burada ortaya çıkıyor.
Yani siz bir yere kaçak gittiniz. Siz örneğin Köyceğiz'e Isparta'dan kaçak geldiniz.
Evet.
Sizin burada arınızı saydırıp destekleme alma şansınız yok. Çünkü siz resmiyette burada olmadığınız için desteklemeyi burada saydırma şansınız olmuyor.
Evet.
Gelelim projelere. Bakanlığımızın her sene bununla ilgili çeşitli bir sürü parametreyle, büyükbaşla ilgili, küçükbaşla ilgili, tarımla ilgili, arıcılıkla ilgili, uzman eller projesi, geçmiş dönemlerde genç çiftçi projeleri ve yaş sınırlaması olmadan Kırsal Kalkınma Şubemizin, birimimizin yaptığı hibe ekipman, işte makine ve ekipman hibeleri oluyor. Nasıl oluyor?
Yaş sınırı yok.
%50. Tabii yaş sınırı yok onlarda.
Evet, yaş sınırı yok. Evet.
Bazılarında olabiliyor.
Hı.
Bazılarında olamıyor. Yani olabilenler de var, olamayanlar da var.
Evet.
Olanlar da zaten diyor 40 yaşın altı olmak zorunda diyor. Şimdi orada olmazsa olmazımız ne oluyor? Belli bir kovan sayısında olması gerekiyor bazılarında. Bazılarında kovan sınırlaması da olmuyor. Proje hazırlaması gerekebiliyor. Basit projelerse ilçe tarım müdürlükleri onlara yardımcı olabiliyor zaten. Çünkü hazırlaması gereken evraklar oluyor. Bölgedeki tedarikçilerle iletişime geçiyor arıcı veya tedarikçiler onlara yardımcı oluyor. Veya çok kompleks veya detaylı bir proje ise kesinlikle bir danışmanlık firmasından destek alması gerekiyor. Neden? Çünkü siz bir arıcısınız, karavan desteğine başvuracaksınız. Bal sağım makinesine başvuracaksınız. Totalde 250-300 bin liralık bir proje sunacaksanız ve bunun %50'si hibe olacaksa bu çok çetrefilli ve alt sınırlaması, alt hazırlanması yoğun olan bir şey oluyor.
Destekleme.
Onun için de sizin dışarıdan bir destekleme almanız gerekiyor. Biz de orada arıcıya biz yapabiliyorsak biz yardımcı oluyoruz. Biz yapamıyorsak diyoruz ki Yüksel Bey gidin bir yerden danışmanlık hizmeti alın. Çünkü burada arıcı yanlış başvurması durumunda bütün sorumluluk kendine ait olduğu için o da hassas ve riskli bir durum.
Belki de hibenin tamamını alamayacak.
Tabii o zaman suçlanacak kişi evet.
Yani başvurusu yanacak. Burası aslında çok önemli. Aslında arıcı kendi ayağına sıkmış olacak. Çünkü başvurusu yanabilir. O kadar emek yabana gidebilir. Çünkü yılda bir kez veya 2 yılda, 3 yılda bir karşımıza çıkan böyle desteklemeler var. Onun için bu fırsatı da aslında kaçırmamak gerekiyor.
Tabii.
İlçe tarım olarak üzerinize düşeni yaptığınızda ben şahit de oldum. Kendi başvurularım da oldu. O konuda hassasiyetinizi, ilginizi, alakanız için teşekkür ederiz. Evet değerli dostlar, bugün İlçe Tarım'dan Mustafa Naci Yenal'ı misafir ettik. Sağ olsun sizden gelen sorulara da net bir şekilde cevaplarımızı aldık. Kendisine de teşekkürümüzü ettik. İnşallah bir dahaki seferde diğer videolarda karşınızda olmak üzere. Yine belki misafir olur. Başka sorular da ortaya çıkabilir.
Tabii.
Kanalıma abone olursanız, bildirim zillerini de açarsanız memnun olurum. Teşekkür ederim. İyi günler.